Herkese merhaba. İnternetten kendi işinizi kurmak istiyorsunuz ama e, başlangıçta büyük bir sermaye harcamaktan da çekiniyorsunuz. Öyle değil mi? O zaman stoksuz satış ya da daha çok bilinen adıyla dropshipping tam size göre olabilir. Hadi gelin bu iş modeli neymiş, ne değilmiş hep beraber bakalım. Şöyle bir düşünün. Kendi online mağazanız var, satış yapıyorsunuz ama ne de bir deponuz var, ne de elinizde tek bir ürün. Yani hiç envanter tutmuyorsunuz. Kulağa biraz fazla iyi geliyor, değil mi? Hatta belki imkansız gibi. Ama değil. İşte bu bahsettiğimiz e-ticaret modelinin adı stoksuz satış, yani dropshipping. Gelin tam olarak ne demekmiş daha yakından inceleyelim. Dropshipping en basit haliyle aslında olay şu. Siz bir online mağaza açıyorsunuz, bir müşteri gelip sizden ürün alıyor ama işin ilginç kısmı burada başlıyor. Ürünü müşteriye siz göndermiyorsunuz. Sizin yerinize anlaştığınız bir üçüncü parti, yani tedarikçi, ürünü paketleyip doğrudan müşteriye yolluyor. Yani evet, sattığınız ürüne kelimenin tam anlamıyla elinizi bile sürmüyorsunuz. Peki madem depolama, paketleme, kargolama gibi işler sizde değil, o zaman sizin rolünüz ne? Aslında siz bu denklemdeki dijital aracısınız. Sizin işiniz ne mi? Ürünleri pazarlamak, online mağazanızı çekip çevirmek, satışı yönetmek ve tabii ki en güzel kısmı kârı cebinize koymak. Bütün lojistik yükü başkasında, pazarlama ve kâr ise sizde. Tamam, konsepti anladık. Peki biz sipariş geldiğinde süreç tam olarak nasıl işliyor? Hadi şimdi müşterinin o satın al butonuna tıkladığı andan ürün kapısına teslim edilene kadar olan yolculuğa adım adım bakalım. Bu süreçte sahnede üç ana oyuncu var. Birincisi siparişi veren müşteri. İkincisi siparişi alan siz, yani satıcı. Ve üçüncüsü de siparişi hazırlayıp gönderen tedarikçi. Gördüğünüz gibi herkesin rolü gayet net ve basit. Şimdi o yolculuğa bakalım. Birinci adım, müşteri sizin online mağazanızdan bir ürün satın alıyor ve size ödemesini yapıyor. İkinci adım, siz bu sipariş bilgisini ve müşterinin adresini alıp hemen tedarikçinize iletiyorsunuz. Üçüncü adım, tedarikçinize ürünün toptan satış fiyatını ödüyorsunuz. Dördüncü ve en kritik adım, tedarikçi ürünü paketliyor ve sizin adınıza, sizin mağazanızdan almış gibi doğrudan müşteriye kargoluyor. Ve son olarak beşinci adım, tedarikçinin size verdiği kargo takip numarasını alıp müşterinize iletiyorsunuz. İşte bu kadar. Tebrikler, ürüne dokunmadan bir satış yaptınız. Ee, peki tamam da bu işten nasıl para kazanılıyor, kâr nereden geliyor? Şimdi gelin işin en can alıcı kısmına, yani bu satışın arkasındaki o basit matematiğe bakalım. Çok basit bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki mağazanızda bir ürünü yirmi beş dolara listelediniz ve sattınız. Bu ürünü tedarikçinizden alırken ödediğiniz paraysa sadece on beş dolar. İşte aradaki o on dolar sizin bu satıştan elde ettiğiniz brüt kar oluyor.
Tabii bu on doların hepsi doğrudan cebinize girmiyor, buna brüt kâr diyoruz. Çünkü satış yaptığınız platform, yani pazar yeri ya da ödeme sistemleri küçük bir komisyon alacaktır. Bu kesintiler çıktıktan sonra bu örnekteki satıştan cebinize kalacak net karınız yaklaşık yedi sekiz dolar civarında olur. Ama işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Ürünü kaça satacağınız, yani kâr marjınız tamamen sizin kontrolünüzde. Aslında tüm bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetlemek mümkün. Ürünleri bir fiyata listeliyorsunuz, pazarlıyorsunuz ve satıldığında gidip tedarikçiden daha ucuza alıyorsunuz. Aradaki fark, komisyonlar çıktıktan sonra tamamen sizin kârınız. Dropshipping'in temel mantığı işte bu kadar yalın. Harika, modeli anladık, matematiği çözdük, şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Peki ben nereden başlayacağım? Vermeniz gereken iki büyük karar var. Bir, nerede satacaksınız? İki ve belki de en önemlisi, ne satacaksınız? Peki, dükkanı nereye açmalı? Önünüzde genelde iki popüler yol var. Bir yanda eBay gibi kendi hazır müşteri kitlesi olan pazar yerleri var. Eğer bu işe yeni başlıyorsanız bu hazır trafik sizin için harika bir başlangıç olabilir. Diğer yandaysa Shopify gibi platformlar var. Burada kendi dükkanınızı, kendi markanızı sıfırdan kurarsınız. Trafiği sizin yaratmanız gerekir ama karşılığında tam kontrol ve genelde daha yüksek kar potansiyeli elde edersiniz. Yani seçim biraz da sizin tecrübenize ve stratejinize kalmış. Bu iş modelinde uzun vadeli başarı için aslında birkaç altın kural var. Birincisi, kesinlikle güvenilir tedarikçilerle çalışmalısınız. İkincisi, hangi platformda satış yapıyorsanız onun kurallarını çok iyi bilmeli ve onlara uymalısınız. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, ürün seçiminizi asla tahminlere veya sezgilerinize göre yapmayın. Veriye dayalı hareket edin. Hangi ürünlerin arandığını, hangilerinin sattığını araştırmak başarınızın anahtarı olacak. Gördüğünüz gibi stoksuz satış modeli aslında kağıt üzerinde oldukça basit. Ama asıl mesele, asıl meydan okuma belki de bu değil. Sizce de bütün bu basitliğin içindeki en zorlu kısım size gerçekten para kazandıracak o doğru ürünü bulmak olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı sizin bu alandaki başarınızı belirleyecek olan şeyin ta kendisi.